Zındıka Komitesi nurculuğu yok etme planını planlarında zaten vardı, hızlandırmış. Nereden anlıyoruz? Nurculuğun temelini oluşturan iki vasıfı, iki ayağını yok etmek üzere ciddi adımlar atıyor. Bunlardan bir tanesi dershaneleri asliyetinden çıkarıp tuhaf tuhaf hizmet namı altında değiştirmek ve vicdanları besleyen dershanecilik, dershane halini ortadan kaldırmak. Bir tuhaf konferans salonuna dönüştürmek. Ne bileyim bir tuhaf tuhaf olmayacak şeyler duvarlarda, tavanlarda, şeylerde vicdanlarımızı besleyecek e, motifler yerine şaire zıt olan motifler kullanılıyor. Birincisi bu. Münafıkların planı bu. Dershanecilik, yani dershaneyi ruhu besleyen e, motiftir. Mesela diyelim şöyle misal vereyim. Daha iyi anlaşılır fıkıh. Yatak odanızda veya salonda namaz kıldınız. E, seccadenizi serdiniz. Diyor ki seccadenizi kaldırmayınız. Benim rahmetli anam da yapardı böyle. Namazı kılardı, seccadenin kafasını böyle atardı kenara. Anne niye böyle kaldırıyorsun <laughs> demiştim, hiç unutmuyorum. Şeytan namaz kılmasın. La, anne şeytan namaz kılar mı ya? Keşke kılsa. Şeytan namaz kılmak istiyor da sen seccadene ile mani mi oluyorsun? Dedim, he oğlum hakikaten doğru söyledin ya dedi. Yani niçin bunu anlattım? Din motifleri kalsın, seccadenizi kaldırmayınız. Ervah habise oraya girmekten rahatsız oluyor. Ervah habise kendisine uygun ortamda olur. Her şey kendi, her mikrop, her bir bakteri, her bir canlı kendi zemininde ve hava şartlarında oluşur, büyür. İkinci tuzakları çok önemlidir. Çok önemlidir. Adeta benim bunları söylemekte üzerimde müthiş bir yük var. Onu demem lazım. İkincisi, çeşit çeşit namları altında, hangi isim olursa olsun, altında vakf hayatı <clears throat> ortadan kaldırmak, çeşitli vasıf ve sıfatlarla, e, unvanlarla vakıf dettirmek, vakıf olmadığı halde. Mesela hizmet edebilir. Herkes hizmet etmeyle mükelleftir. Emri bir maruf, nehyanil mükellef, herkes mükelleftir. Ama her şey kendi tanımında kalmalıdır. Vakıf külliyatta kime denmişse odur. Onun dışında sen bir tanımlama getiremezsin. Vakıf, Emir Dağı'nda ustadımız beş tane vasiyetname ile temin altını, teminat altına almıştır. Hayatını vakfeden, dünya ile iştigal etmeyen, çalışmayan, evlenmemiş ve bütün hayatını, zamanını Nur'un hizmetine vermiş kişiye denilir. Maaşlı, ücretliye vakıf denmez. Hizmet elemanı diyeceksin. Vakıf denmez buna. Bu vicdaniyatı besleyen bu sıfatı ve medreseleri canlı tutan, mazi istikbale götüren bu ananeyi, geleneğimizi ortadan kaldırmak için süslü püslü isimler ve müesseseler şey yapılıyor. Bu olmamalı için demiyorum. Ama bu isim verilmemeli. Yani bunu mesela methetmedim fırıncılığı. Fırıncılığa karşı mıyım şimdi? Ne alakası var? Ama ben vakıftan bahsediyorum. Mesela adam e, memurdur. Memur gibi, devlet memuru gibi veya bir vakıfın, bir müessesenin elemanıdır, hizmet elemanıdır. Evli barklıdır. Sen buna niye vakıf diyorsun? Niye vakıf tabirini ve vicdanı besleyen bir o anlayışı dejenere ediyorsun? Bilerek mi yapıyorsun? Hayır. O zaman alet olma. Bilerek yapanları biliyoruz. İşte bu çeşit çeşit namlar ve vasıflar, isimler ve unvanlar altında e, efendim cemiyette at koşturuyor. Buna vakıf diyorsun. Buna hizmet elemanıdır, kahramandır, mücahittir. Ne derse yakışır. Hakikaten kahramandır. Öyle elemanlar var ki dershanede kalanlardan daha güzel hizmet ediyor. Ama vakıf değildir. Vakıflık başka bir şeydir. Bunu Kastamonu'da sıralarken şöyle sıralıyor. Dost, kardeş, yani dost en dış çember. İki yer var dost hakkında. Namaz şartiyeti konu, konulan yer var mektubatta. Konulmayan yer var. Dost yani risamet etse, yani ne bunlarla uğraşıyorsunuz kardeşim emniyete şuna. Ya bunlar doğru adamlar ya dese, nura taraftar olsa, namazı dahi olmasa dosttur. E, dostun merkezi daha arkası kardeştir. Daha arkası talebedir. Daha arkası hastır. Daha arkası ehası hastır. Daha arkası erkanlardır. Daha arkası rükünlerdir. Yani vakıfın yeri nedir burada? Dost değil, aşmış. Kardeş değil, talebe değil, has değil, ehası hastır. Has kimdir? İçtimaiyatta olup, evli olup, işi barkı olan, hatta siyasi lider de olabilir. Ama ben hasbel beşer, hasbel kader bu sahadayım ama en büyük gaye maksadım, hayatımdaki maksat nur hizmetidir. Nurun hizmetidir, Kur'an hizmetidir, iman hizmetidir diye hedefine onu koyarsa o dost değil, kardeş değil, talebe değil, hastır. Bunları hepsini barındırıyor. Vakıf ise onların bir üstü olan ehası hastır. Rükünler ve erkanlar. Bunlar.